Çamaşır asılı yer.
Çamaşır asılı yer.
İlk evleri değil mi eniştemgilin?
Eniştemgilin ilk ev orası. Şimdi o Ziyaettingil'in rahmetli.
Vay be.
Burada herhalde şimdi kim oturuyor bilmiyorum.
Battal'ın evini göster bakalım bize abi.
Kirada mı oturuyor, ne yapıyor? Battal'ın evi de bak, bak şu karşıdaki de Karakaş'ın evi bak.
Cam.
Şu yeşil şey var ya bak şurası Karakaş'ın evi. Ondan sonra hemen aşağı doğru şöyle indir. Bak şu çevrili yer. Artık demek ki buraya bir şeyler yapacaklar. Şuralara bir şeyler yapıyorlar. Battal'ın evi de orada bak. Bir insan geçiyor ya oradan önden.
Evet.
Şurası da Battal'ın evi. Burası birileri geçiyor.
Şurada bir ceviz mi vardı, dut mu vardı abi aşağıda?
Dut ağacı vardı. Palamut ağaçları vardı. Burası da Battal'ın evi.
Allah Allah.
Hemen altındaki Hüsniye teyzegilin evi. Şurada. Tamam mı? Şekercilerin evi falan filan işte. Böyle gider.
Şu ev kimin abi? Şu çanaklı ev var bak.
Orası şeyin, hani Erdoğan abi vardı. Rahmetli oldu o. Öldü. Hani o iri yarı şey vardı.
Ha ha. Tamam.
Çorbacı rahmetlinin kayınpederinin evi.
Kayınpederi Selahattin.
Ha, onun evi. Selahattin abinin. Ha, Erdoğan dedim.
Selahattin amca ha.
Onun evi.
Serdar diye bir oğlu vardı şey.
Serdar Diyoğlu vardı. Ha. Düşün işte artık yani.
Burada abi 3'te haftayım onda, 5'te haftayım onda bitme şeklinde gece yarısına kadar maç yapardık.
Maçlar yapılırdı değil mi?
Burada ilek güderdik, çıtalı uçururduk değil mi bu tepelerde?
Doğru. Evet.
Şu taraflarda özellikle çıtalı uçururduk.
Evet.
Akşama kadar vaktimiz burada geçerdi.
Orada geçerdi doğru.
Hatırlarsan buradan bir çeşme vardı, akardı. Yüzerdik bile hatta.
Evet, evet doğru.
O çeşmenin ayağı şeye kadar giderdi. Battal amcagilin evinin oraya kadar.
Tabii biz orada bent yapılırdı. Biz bentte yıkanırdık ya.
Bahçeyi sulardı değil mi ondan?
Evet. Evet. İşte onların hepsi şimdi bir şey oldu, mazi oldu.
Tanınacak gibi zihinlerimizde kaldı ama.
Evet.
Güvercinler de.
Evet.
Evet, çocukluğumuzun, tamamen çocukluğumuzun bizim burası.
Çocukluğumuzun geçtiği yer işte burası. Buraya demek bir şeyler yapıyor usta.
Evet. Allah Allah. Buraya kadar gelmişiz. Kamerayı ayarlamışım.
Öyle mi diyorsun?
Şoför müsait. Bir daha ölecek miyiz, görecek miyiz yani?
Abo. Sıçanın kardeşleri o.
Hani?
Şurada.
Ciddi mi?
He.
Aa, bura meşhur.
Burası da işte Altın Sokak. Meşhur.
Hüsniye ablanın evi şura mı?
Hüsniye teyzenin evi burası.
Röportaj yapalım Hüsniye ablayla.
Burası da şey.
He? Hüsniye ablayı çekelim mi?
Hacer abi.
Kimin?
Hacer abi evi. Hacer abi. Burası senin meşhur cadden, sokak.
Vay be.
Burası senin sokak işte şurası.
Abi dönelim bakalım ya.
Tamam mı?
Duygulandım şimdi. Buradan çok. Şurası abinin sattığı ev.
Burası eski abim sattığı ev. Evet.
Şurası kimin eviydi abi?
Burası şeyin, Adilgil'in eviydi.
Kimin?
İzzet Dayıgil'in.
İlk başta
Ondan sonra sattılar bunlar işte Geredelilere.
şu ev kimin abi?
Mengenlere. Şurası Akaday'ın evi, şu yeşil ev.
Şu Karabekir'in evi miydi?
Şurası da Karabekir'in evi. Pub yapmışlar artık. Burası Menekşe Pub olmuş bak. Menekşe Pub. Bak getir. Demek ki öveçler bayağı bir gelişmiş yani.
Ne demek abi o? Pub ne demek abi?
Meyhane açmışlar demek ki öveçler ya, baksana.
Allah Allah.
Tabii Menekşe Pub. Vay be, bayağı da güzelmiş. Gerçi hiç müşterisi yok ama ilk müşterisi biz olabiliriz Musa. Değil mi?
Allah korusun abi. Şu arayı bir tanıt abi.
<laughs> Burası işte Bülbül Dayımgil'in evinin arkası ya. Çok mezbere gibi olmuş.
Şu 21 yazan.
Burası Hasan Dayımgil'in eviydi. Şurası Salih Dayı'nın evi. Şu beyaz ev. Şu. Ondan sonra şu da Hacı Osman abigil'in evi. Meryem'den, Kezban teyzenin evi. Şu aşağıdaki de şu evde şeyin, şekercilerin eviydi.
Şu karşıda gördüğümüz binalarda şey mi?
Orası işte Karagaşgil'in evleri şunlar.
Karabaşgil'in.
Şurası da Karagaş'ın evi yani. Burası da bizim eski sokak.
Amca! Amca! Amca sen ne yapıyorsun?
Ağaçlar maaşlar hep kurumuş.
Amca. Amca sen ne yapıyorsun?
Çekim yapıyorum çocuklar.
Ha? Çekim yapıyor. Öbür amcayı gibi. Çekim yapıyor.
Burası da Hilmi Dayı'nın evi.
Efendim? Yok.
Usta bakıyorum şeye gelmişsin. Papa.
Ben de seni şu evin önünde çekeceğim. Sizin isminiz ne çocuklar?
Benim adım Lütfiye. Benim adım da Sadi.
Mahallenin eski sakinlerinden İsa Bey geliyor. İsa Demirel.
Bitmiş artık burası ya.
Kayınpederinin evinin yanında şimdi.
Bitmiş bitmiş.
Biraz sonra da onu kendi evlerinin önünde çek.
Burası bizim sattığımız evdi biliyorsun. Şurası Atadan yeri.
Evet.
Buraya meyhane açmışlar.
He.
Burası da Karabekir'in eviydi rahmetli.
Şimdi abi yolumuz
Dereden doğru Faruk abilere.
Faruk abiyle gidiyoruz.
Ha.
Halide çıkmıyoruz. Öyle mi?
Yok.
İlkokulun oraya çıkmayalım mı?
Yok yok.
İyi olurdu aslında çıksaydık.
Yok şu dereden doğru gidelim ya. Cingen Ahmet'in oraya gidiyor şimdi.
He? Kahvenin oraya gidip de bile okulun önünde çekseydim ben seni.
Cingen Ahmet. Cingen Ahmet. Biliyor musun?
Biz bu
Şöyle bunları falan.
görmeden ben çekerdim.
Güzel tantana. Buralar şeyler.
Şimdi bu evleri tanıt abi.
Burası şeyin Nafız dayının evi. Şurası Ömer dayı vardı hani. Şey Bekir Ağa, Bekir Ağa.
Ha.
Sertifkir'in evi. Burası. Şurası İğneci Hüsnü'nün evi. Şu çamın olduğu yer.
Neresi?
Şurası.
Vay be.
Şu ev. Hüsnü dayı vardı ya ev.
Evet.
Şurası Şanlı'nın evi.
Şu
Evet. Orada Şanlı'nın evi. Evet. Alemlerle Hasan'ın evine doğru gidiyoruz işte.
Şu ev, kırmızı ev kimindi?
Vallahi o evi bilmiyorum kimin olduğunu sen.
Yolun kenarında bir ev vardı. Kimdi o?
Onu bilmiyorum da.
Hasan dayının.
Ali abinin de Ali.
Ha Ali.
Ha Ali. Şu kırmızı ev onun yıkılmış bak. İkisininki de yıkılmış. İkisi de yıkılmış.
Bu yolu yukarı doğru şöyle aldığımız zaman zaten bir şeyimiz olur yani.
Kalemlerle Hasan'la bacanağı Ali'ydi. Ali'ydi. Şurası zaten o şeylerin Niyazi'nin evleriydi. Şu evler. Şurası zaten şurada bir çeşme vardı hatırlarsan derenin içerisinde. Mevlütgil'in evi.
Şu aşağıda değil mi?
He şurada. Hepsi yıkılmış tabii. Bundan sonrasını hatırlamıyorum zaten.
Şurada okula gidip geldiğimiz yol değil mi abi şu?
Evet. Şu evlerin olduğu yerde havuz vardı. Çifte havuzlar. Bak şurası Cingen Ahmet'in evi işte.
Bura.
Şu gecekondu evet. Gecekondu Cingen Ahmet'in evi.
Şimdi Cingen Ahmet de rahmetli oldu değil mi?
Evet. Tüpçülük yapalım diyoruz.
Büyük hizmetlere dokunmuştur yani insanlarımıza.
Evet.
O dönemde bakkal yok, yoktu.
Allah taksiratını affetsin ya.
Abi.
Amin.
Bu yollar sonra da yapıldı değil mi? Evet.